Sayın Fatma Aksal'ın yaptığı açıklamalardan şunu anladım ki parti içerisindeki görevi, yani Merkez Karar Yönetim Kurulu, KEFEK Başkanlığı ve yasama görevinin yanında vatandaşın sorunları ile ilgili ve bunlara çözüm üretme gayretleri, eforu için e, zamanın yetersiz kaldığını anladım yapılan e, değerlendirmelerde. Şu anki performansına baktığımızda durum böyle. Bu zaman darlığından mı yoksa sorunlara çözüm üretememekten mi kaynaklanıyor? Çünkü bugüne dek Keşan'da ve bölgede kalıcı bir hizmeti göremiyoruz. Sayın Aksal ancak plakasının rengi ile Keşan'da bir dönem konuşuldu. İl ve ilçe yönetimlerinin ilişkilerinde veya yetki paylaşımında sağlıklı bir çizgide buluşamadıklarını ifade etmek isterim. İktidar Partisi'nin Edirne'de bir milletvekili olması mı acaba Fatma Aksal'ı zorlar pozisyonda? O akşamki programdan aldığım izlenime dayanarak tek milletvekili olması iş yoğunluğu, görev yoğunluğunun altında e, epey e, yorulduğunu ortaya koyuyor. Peki İktidar Partisi e, bu işsizlik ortamında bölgedeki sorunlara çözüm üretememe, yatırım yapamama ortamında yokluk ve yoksulluğun hüküm sürdüğü, hayvancılığın ve e, tarla ziraatının dibe vurduğu, çiftçinin yok olmakla karşı karşıya geldiği bir konumda nasıl olacak da milletvekili sayısını ikiye çıkaracak? İşte e, asıl sorun burada. Saros sahilinin e, halkın elinden alındığı yönündeki e, bir sorun vardı. Demiştim ki e, sahillerin iktidar yanlısı vakıflara verilmesi konusunda ne düşünüyor? E, Sayın Aksal her yanıtında olduğu gibi genel bir değerlendirme yapıp o yanıtın içerisine e, söz konusu vakıfların iktidar yanlısı olduğunu kabul etmediğini söyledi. E şimdi e, TÜGVA ve TÜRGEV'deki yöneticilere baktığımızda, yani kimler var, soy isimlerine baktığımızda nelerle karşılaşıyoruz? Nasıl oluyor da bunlar iktidara yakın olmuyorlar? Bugün Orman Bakanlığı'ndan yine devralınma noktasında olan vakıf sahilindeki yerle ilgili soru sormuştum. Ona da e, Kaçamak bir yanıt verdiler ve hatta e, oraların işte mezbeldelik, pislik içinde olduğu gibi böyle bir e, yaklaşımda bulundular. Ama işte el değiştirince sihirli el mi dokunuyor da güzelleşiyor? O ayrı mesele. Bugüne dek gördüklerimiz odur ki hibe noktasındaki yapılan çalışmalardır. Yani e, onları hizmet olarak algılamak e, kanımca doğru olmaz. Siyaseten de doğru olmaz. E, Sayın Aksal'ın üretmek isteyen kendi köylülerinin toprak talepleri karşısında e, verdiği yanıt da çok düşündürücü. E, toprak reformunu da de andı konuşması içerisinde. Ancak e, toprak reformu e, topraksız insanı toprak sahibi yapmadır, mülkiyet sahibi yapmadır. Ama burada kendi köylülerin istediği zaten dönümlerce toprak değil, beşer dönüm toprak istiyorlar. Kanaatkar insanlar. Diyorlar ki biz burada işte e, coğrafi işaret almış olan bölge bamyasını üreteceğiz. E, coğrafi işaret aldığımız bir ürünün e, üretmek isteyen insanlara e, üretim olanağı yaratmak e, siyasal iktidarın görevi olsa gerek. Siyasal iktidarın da Edirne'de tek milletvekili Sayın Aksal olduğuna göre bu insanların derdine deva olması e, gerektiği düşüncesindeyim. Tek milletvekili e, Edirne'ye iktidar partisinde yetmiyor olabilir. Ama e, sadece biz Fatma Aksal'ı asfaltta veya caddelerde görebildik. Biz Fatma Aksal'ı geçmişteki Evren Bulut, Şadan Şimşek, Mustafa İlimen örneğinde olduğu gibi tarlalarda ve e, üreticinin yanında bugüne dek göremedik. Gerek merkezi yapıda parti içi görevleri yoğunluğu nedeniyle, gerekse e, yasama görevi ve e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki e, başkanlığı görevi Fatma Aksal'ı AK Partili seçmenden veya vatandaştan e, biraz olsun uzaklaştırıyor mu? Bunu tabii değerlendirmesi e, görevlerinin yanında bölgeye gelen hizmetler veya getirilmesi gereken hizmetler konusunda görüş alışverişi etme veya ilişkileri e, nasıl? Yoksa çok kısa zamanda ziyaret ettiği ilçelerde insanlarla sadece yöneticilerle yöneticilerle sadece selamlaşıp mı e, yetiniyor? E, bu da e, gerçekten AK Parti'de e, Necdet Budak sonrası gelen milletvekillerinin e, halktan e, biraz e, kopuk hareket ettiklerini ortaya koyuyor diye değerlendiriyorum. Teşekkür ederim.